Merhaba. Bu videomuzda R tembelliğinden bahsetmek istiyorum. R'leri söyleyememek pek çok insanın hayatında var olan bir konuşma kusuru, bir diksiyon problemi. R'leri söyleyememek, yani R sesini düzgün ve net bir şekilde üretememenin kişiye bir üslup kazandırdığı da düşünülebilir ki bence de doğru. Ama eğer mikrofon almak istiyorsanız, spikerlik yapmak istiyorsanız, sunuculuk yapmak istiyorsanız, tiyatro sanatçısı olmak istiyorsanız, özellikle genç kardeşlerim, genç arkadaşlarım için söylüyorum. Ya da yetişkinseniz, çok farklı bir meslek dalında iseniz ve fakat R probleminiz olduğu için, R sesini doğru ve net bir şekilde üretemediğiniz için bundan sıkıntı duyuyorsanız, bunu problem haline getirmişseniz, bunu düzeltmenin yolları var. Çalışarak, üzerine giderek ve farkındalık kazanarak bu problemi aşabilirsiniz. Öncelikle farkındalıktan bahsettik. Her konuda olduğu gibi diksiyonda da, bu konuşma kusurlarında da önce farkındalık oluşturmak gerekiyor. R sesini üretirken dilimizin aldığı şekil, ağzımızın aldığı şekil, özellikle dilimizin ağız içindeki konumunun farkında olmak ve R sesini nasıl doğru üreteceğimizi bilmek. R sesini üretirken Türkçe fonetikte dilin hangi noktalara temas etmesi gerektiğini, çıkak noktalarının neresi olduğunu bilmek problemi çözmek için ilk adım olacaktır. Öncelikle R sesi Türkçe fonetikte, yani bizim dilimizde, bizim alfabemizdeki R sesi, fonetik, Türkçe fonetik içinde yer alan R sesi, dilin ağız içinde hafif titreyerek, titremesinden kaynaklanan, titremesiyle oluşan bir ses. Şimdi sizden şunu isteyeceğim. Bir kere R problemi düzeltilebilir mi? Düzeltilebilir. Küçük yaşlarda olması daha iyidir. Ama yetişkin yaştaysanız da bu giderilebilir çalışarak. Şimdi öncelikle sizden şunu isteyeceğim. R sesini üretirken, tüm sesler için geçerli bu. R sesini üretirken R demeye çalışın. R diyemiyorsanız bu zor olacak ama R en azından zorlayın kendinizi. Dilinizin aldığı şekil ne? R'leri söyleyebilenler denesinler önce. R derken dilim nerede? Ağzımın içinde. Şimdi dikkatimi ağzımın içine yönlendiriyorum. Dilimi hayal ediyorum. R, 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 R. Bir kere dilim ağız içinde, ne tam önde ne tam geride, tam damağımın ortasında ve rüzgarda dalgalanan, hatta titreyen bir bayrak gibi düşünün. Ya da bir işte rüzgarda böyle titreyen bir çarşaf gibi düşünün. Bir kumaş parçası gibi düşünün. R, nasıl titrer o? Böyle sık bir titreşim düşünün. R, R.
R. Ayna karşısında da yapabilirsiniz ya da dediğim gibi dikkatinizi dilinize yoğunlaştırın. R, R, R. Peki nasıl başlıyor? R'yi nasıl başlatıyorum? Nereden başlıyor? Dilim ilk önce ne yapıyor ağzımın içinde R derken? Önce niyet edin, R diyeceğim. Evet, beyinden komut gidiyor dilimize. Şu hareket oluyor. Dilin tam uç kısmı değil, geri kısmı tam şu kısım. Şu kısım damağıma hafifçe dokunuyor şöyle bakın. Hafif bir vuruş. Şu şekilde. Bakın dikkat edin. Siz de yapın. R, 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 R. Titreyerek damağıma çarpıyor. Çarpıyor ve iniyor. Çarpıyor ve iniyor. Minik dokunuşlar, minik vuruşlar. Şu şekilde. R. Şimdi R derken zorlanıldığı için şöyle yapın. R'nin başına bir H, yani Hatay'ın H'si ve Isparta'nın I'sını getirin. Hır, hır, hır. Bu şekilde başlayın. Yani direkt olarak R diyemiyorsanız, R'yi telaffuz edemeyenler için söylüyorum. Direkt olarak R demeniz zor olduğu için Hatay'ın H'si, Isparta'nın I'sını önce seslendirin. Yani hır. Mesela köpek hırlar ya, hır, hır. Bunu yaparken diyaframımdan güç alıyorum. H harfi özellikle diyafram gücünü daha fazla isteyen bir harf. Tüm sesler öyledir ama H sesi daha fazla diyafram gücü ister. Yani diğer sesleri şuradan da üretebiliriz ama H sesini üretmek için diyaframımızın şeye girmesi, devreye girmesi lazım. Bak, al nefes önce, karnını şişir. Nefesi verirken de. Hani kediler sinirlendiği zaman yaparlar ya, o şekilde düşünün. Buraya doldur nefesi, al. Verirken sonuna R ekle şimdi. Hırr, hırr. Al nefes. Hırr, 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 hırr. Şimdi R'leri telaffuz etmekte zorlananlar için söylüyorum. Güçlü bir şekilde R demenizi istiyorum. R, R, R. Dilim içeride tıpkı bir motor gibi çalışıyor. Motor gibi. Ve böyle sürekli titriyor. Dili düz bir satıh olarak düşünün. Ve onun böyle hafif dalgalandığı, titrediğini düşünün. Ne dedik az önce? Rüzgarda dalgalanan bayrağımız gibi mesela. Şöyle, şu hareket bakın. R, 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 R. R çıkaramayanlar hır diyecek. Hır, har, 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 har. Buradan nefes al. Bak diyaframım nasıl şişiyor bak. Yanlara doğru çember açılıyor bak. Har, Bak, alırken burası şişiyor, verirken iniyor. Har, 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 hor, hor, hor. Görüyor musunuz? Diyafram tıpkı bir körük gibi çalışıyor bak. Al, ver, al, ver. Hor, hor, hır, hur, hurra, hurra, rr. Şimdi R'yi bayağı bir çalıştık. Başınız dönmeye başlamıştır. Çünkü diyafram da devreye girdiği için diyafram nefesini kuvvetli aldıysanız vücudunuza bol miktarda oksijen girer. Bakın diyafram nefesinin zaten özelliği budur. Göğüs nefesinde yeteri kadar oksijen alamayız. Yani bu kısım hareketliyse göğüs nefesidir, yanlış nefestir. Ama bu kısım, bak nefesi buradan alırsan yanlış. Buradan alırsan doğru. Hareketi görüyor musun? Bak. Yanlara doğru açılıyor, öne doğru şişiyor şuradaki kas. Bu şişen göbek değil, kas. Al nefes, ver. Hor. Al nefes, ver. Hır. Hır. Hır, hır, hır. Araba, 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 araba. Traktör, tr, traktör. Rıza, razı. Profiterol, rol, rol. Çalış iyice. Dilini içeride titret. R. Çok basit. Yapabilirsin. R. R. Kardeşim konuşmaya başladığında işte 1,5 yaşlarındayken konuşmaya başladı ve R'leri söyleyemiyordu. Her işte çoğu küçük çocukta olduğu gibi. Ama biz onu o şekilde bıraksaydık belki bugün R'leri söyleyemeyecekti, telaffuz edemeyecekti. Ne dedik? Türkçe fonetikte R hafif titrer dilin içinde, R, ağzın içinde pardon, özür dilerim. Pardon dediğim için de özür dilerim. Özür, kusura bakmayın. Çünkü pardon Fransızca. Neden pardon diyelim ki? Affedersiniz. R derken dilim ağzımın içinde hafif titremeli. Titremiyorsa şöyle çıkar R'ler. Araba, araba, motor, profiterol, yapıyorum, ediyorum, yumuşak G gibi çıkar. Bu şekildeki R Fransız fonetiğinde yaygındır. Yani Fransız fonetiğindeki R sesi genizden gelir ve dil ağız içinde titremez çok fazla. Hatta hiç titremez. Şöyle olur. Pierre, Jean-Pierre, Pierre, R, R, Genizden gelir. Bizdeki yumuşak G gibi. Aslında yumuşak G'nin sesi yoktur. Diğer diksiyon videolarımda ona değinmiştim. Gene değiniriz. Yumuşak G'nin Türkçe'de sesi yoktur. Görüntüdür sadece. İşarettir yani. Yumuşak G düşer. Kendinden önceki harfi bir değer uzatır ya da Y harfine dönüşür. Neyse ona başka bir konuda geliriz. Ama yumuşak G'yi çıkarmak istesek şöyle çıkarız. G, G, ağa, ağam, ağam, yağmur, yağmur, yağış, yağış. Ama biz Türkçe'de böyle konuşmuyoruz. Türkçenin fonetiği böyle değil, değil mi? Fransızca'da işte Pierre, R. Peki pardon, pardon derler. Mesela Fransızlar pardon demezler. Pardon değil. Pardon, Renault, R, R. Genizden gelir. Dedik ya her dilin fonetiği farklıdır. İşte bizdeki Türkçedeki fonetik, R fonetiği, R sesi, Türkçe fonetikteki R sesi titrer. Ama çok da titretmemelisiniz. Çok baskılı söylemek de yanlış. Mesela hatırım, hatırım yok mu? Hatırım, pardon, araba, araba, araba aldık. Böyle demeyiz değil mi? Araba, ara, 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 ara. Çok hafif titrer, minicik şöyle bir vuruşçuk. R, R, şu kadar bakın. R, R, R. Ağzımın içindeki dili gösteremiyorum ama siz lütfen R derken ağzınızın içinde dilinizin nasıl hareket ettiğine odaklanın, farkında olun, onu hissedin, olur mu? Ve içinde R geçen kelimeleri hatta Google'a yazın, içinde R geçen tekerlemeler diye yazın. Ben yazacaktım ama unuttum. <laughs> Çok özür dilerim. Siz lütfen Google'a R tekerlemeleri yazın. İçinde bol R geçen kelimeleri böyle önce yavaş, sonra orta hızda. Yani tekerlemeleri çok yavaş okumayın, çok hızlı da okumayın, orta hızda. Sonra hızlanın. R, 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 R'yi çalışmak için, iyice baskılamak için. Hafızanıza alın onu. Beyin onu hafızaya, konuşma hafızasına aldıktan sonra çok basit. Yani buna alıştıktan sonra 1-2 gün içinde düzeltirsiniz. Evet, mesela yıllarca R'yi söyleyemeyen bir insansınız. Diyelim yaşınız 25. Ama şu teknikten şu tekniğe iyice çalıştıktan sonra bir iki gün çalışsanız şöyle adam akıllı 25 seneyi kaldırın, atın iyi manada. R'leri söyleyebilirsiniz. R, R, R. Dil tembelliğinden kaynaklanan bir şey. Diliniz bir şekilde çocukken peltek kalmıştır. Anne baba da üzerine gitmeyince bunun. Okulda da öğretmen çok fazla üzerine düşmeyince çocuğun dili o şekilde kalıyor. Yani bir diliniz varsa eğer, <laughs> bir diliniz varsa mutlaka o dil R sesini çıkartır. Bundan emin olun. Sadece dilinizi doğru kullanmayı bilmiyorsunuz. Alışkanlık edinememişsiniz. O yüzden R, R, R.
Bolca bu harfi. İçinde, ağız içinde R, diliniz titresin. Yapamadığında hır, hor, har, hur başına H koyarak ve bir ünlü ses. Mesela A, E, I, I, U herhangi biri. Har, her, hır, hir, hor, hör, hur, hür, hurra, ra, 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 ra. Dediğim gibi ama R'yi ilk başta işte başına hani gizli bir hayalet H harfi koyacağız ya. Onu yaparken de diyaframdan şuradan güç alın. Hur, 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 hur. Bakın nasıl açılıyor. Har, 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 r. Bu kadar basit, kolay gelsin şimdiden. Dediğim gibi içinde lütfen R harfi geçen tekerlemeleri bulun Google'dan. Onları ayna karşısında çalışın. Telefonunuzun video kaydını açın. Kendinizi videoya alın, kapatın, izleyin. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha üzerine düşün. Baktınız olacak, olmayacak değil. Ve lütfen R'leri söyleyemeyenler varsa şu an bu videoyu izleyen ve çalıştıktan sonra lütfen videonun altına ben başardım, yapabiliyorum deyin bana, olur mu? Deyin, mutlu olalım beraber. Sorularınız varsa da yine videonun altına bırakabilirsiniz. Yardımcı olacağım sizlere. İyi çalışmalar diliyorum şimdiden, kolay gelsin. Esen kalın.